Barzani'nin referandum kararına bölge ülkeleri ortak vetoyla yanıt verdi. Almanya'da referanduma karşı olduğunu ilan etti.
Bizim görüşümüz çok açık ve net. Biz Irak'ın toprak bütünlüğünü istiyoruz. Irak, bütün Iraklıların bir arada bir devlet olarak yaşamasını istiyoruz.
yirmi beş Eylül'de yapılacağı açıklanan referanduma ilk tepki Türkiye'den gelmişti. Ankara'nın karşı tavrının ardından Bağdat hükümeti de kararı reddettiklerini açıkladı.
Bölgemizde yeterince sorun var. Yeni bir sorun alanı oluşturulmasının doğru olmadığını düşünüyoruz ve bu kararın da sorumsuzca verilmiş bir karar olduğunu düşünüyoruz.
Ve son açıklamada Tahran'dan geldi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Behram Kasimi referandum kararını eleştirdi. Kasimi, Irak halkının menfaati ancak Irak'ın tek parça kalmasıyla sağlanır dedi, toprak bütünlüğü uyarısı yaptı.
İran'ın ilkesel ve net görüşü, Irak'ın toprak bütünlüğünü desteklemektir. İran her zamankinden daha fazla sakinliğe ve milli birliğe ihtiyacı var. Bağımsızlık referandumu, istikrarsızlığın devamını isteyenlerin planı.
در واقع خودمون رو پیشقراول مبارزه با تروریسم.
Kasimi, Erbil ve Bağdat arasındaki anlaşmazlıkların diyalog ve ulusal uzlaşıyla Irak Anayasası'na uygun bir biçimde çözülmesi gerektiğini vurguladı. Referandum kararına Almanya'da tepki gösterdi.
Dass wir unsere Arbeit gerade mit Blick auf Sicherheit in Somalia
Almanya Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel, Irak'ın birliğini tehlikeye düşürmenin ve yeni sınırlar çizmek istemenin doğru bir yol olmadığını söyledi.
Die Vernunft bei den Sozialisten und bei den Konservativen in Frankreich, denn wenn die
Bağımsız Kürdistan referandumuna Washington ise tam destek verdi. Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Heather Nauert, Kürdistan halkının meşru talebini anlıyoruz ve saygı gösteriyoruz dedi.